Ama ben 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 sizi çekebilirim ama.
Gel grup olarak bir fotoğraf alalım şurada ya. Hep beraber çekilelim abi.
Evet, Kayseri'ye geldik.
Kayseri'ye geldik. Kayseri'de ne çekeceğiz? Doğal güzelliklerimiz var. E, şelalelerimiz var. Güzel büyük şelalelerimiz var. Erciyes Dağımız var. Kayseri'de ışığın bize müsaade ettiği sürece güzel fotoğraflar alacağız. Senin düşüncen?
Eski mahalleler var, Rum köyleri, Ermeni köyleri var, kiliseler var. Ben dokuyla ilgili biraz çalışma yapacağım. Bayağı da zengin kadrajımız var sanırım.
İnşallah bakalım ne takılacak kadrajımıza.
Peki.
Bugün e, sendika olarak eylem kararı <laughs> aldık. Dinleneceğiz.
Seni fotoğrafçıyı çekerken çektim. Arkada Kayseri manzarası. Nasıl?
Evet Hasan'cığım güzel ama ben bu fotoğrafı anlatmayacağım.
Peki. Yolumuzun üstündeki Sultan Sazlığı'na uğradık. Burası bir milli park.
Nisan-Mayıs aylarında burası tamamen bir kuş cenneti haline alıyor. Kuş fotoğrafçılığı için özellikle çok e, harika bir ortam, yansımalar alıyor.
Yansımalar.
Aynı zamanda arkamızda bulunan Erciyes Dağı'nın yansımasını, sazlığa düşen yansımasını da çok harika bir şekilde çekebilirsiniz.
Kayseri'de Erciyes'i karşı tepeden çekmek için Ali Dağı'na çıktık. Ee, burada gün batımı da almak istiyorduk. Çekemeyeceğiz galiba Abdullah. Ne, ne diyorsun?
Evet, yani şu anda bulunduğumuz hakim dağ olan Ali Dağı. Manzara çok güzel. Kayseri komple ayaklarının altında. Erciyes karşımızda. Fakat çok fazla rüzgar olduğu için tripod kurup gece çekimi buradan yapamayacağız. Şu an Ali Dağı'na geldik Kayseri'de. Ee, Ali Dağı konum olarak Erciyes Dağı'nı ve Kayseri şehrini ve ilçeleriyle beraber çok güzel alan hakim bir tepe dağ olarak. Biz burada eğer e, hava şartları müsaade ederse, rüzgar keserse gece çekim yapmak istiyoruz. Gece şehri pozlamak istiyoruz ışıklarıyla beraber. Bakalım ne çıkacak Hasan, ne diyorsun?
Valla gün batımını yakalayabilirsek çok güzel görüntüler alırız. Erciyes'i tam karşıdan görüyoruz. Zirvesini bize gösterirse harika bir fotoğraf çıkacak.
Evet, hem orası açısından hem gece şehri ışıklarıyla beraber şehri pozlamak çok güzel olacak.
Evet. Şu an bulutlu, biraz bekleyeceğiz tabii bulutların açılmasını. Erciyes'in zirvesini görmek istiyoruz.
Evet, şu an çok rüzgar da yok. İnşallah bu şekilde devam eder, çekebiliriz.
İnşallah.
Başlayalım, çekelim.
Tamam. Ne yapıyorsun Abdullah?
Gece için hazırlık yapmaya çalışıyorum ama çok fazla rüzgar var. Ee, burada e, yap, mümkün değil yani.
Evet.
Şu an anca birkaç silüet fotoğrafı alalım.
Titreme yapacak.
He, orada ileride çalışan, fotoğraf çeken arkadaşlar var. Onları arka tarafına geçip silüet şeklinde alabiliriz. Güzel de olur. Ama rüzgar çok olduğu için yani burada bu tripodla bir de e, evet zor yani.
Çekim yapmak çok zor.
O yüzden farklı bir yere geçebiliriz. Keseceğini düşünmüyorum ama bakalım yine de.
Biraz bekleyelim mi?
Bekleyelim, bu sırada bir silüet çalışalım.
Tamamdır, ters.
Orada çünkü gezen arkadaşlar var.
Tamam.
E, fotoğraf çeken, hatta fotoğraf çeken arkadaşları gördüm ben az evvel.
Evet, buradan fotoğrafçı arkadaşlar.
Onları çekim yaparken biz de arka plandan e, ters ışık yapıp silüette alabiliriz. Güzel görüntüler olur. Ben bunu toplayayım.
Rüzgar kesilirse e, gece pozlamasını yapacağız.
Kesilirse tekrar kesilirse yaparız.
Peki.
Gün batımı saati de geldi zaten ama bir şey yapalım bakalım gene.
Tamamdır.
Evet, şu anda e, silüet fotoğrafı çektik birkaç tane. Ee, diğer çekeceğimiz gece fotoğrafı için şey uygun olmadığı için, rüzgar e, fazla olduğu için biz de silüet fotoğrafı çektik. Silüet fotoğrafını nasıl çektik? E, diyafram e, modumuzu altı ve üzerine alıyoruz. Enstantane modumuz iki yüze kadar çıkabiliyoruz. E, nokta ölçüm moduna alıyoruz değerlerimizi ve e, çekeceğimiz güçlü bir kompozisyon seçmemiz lazım tabii ki. E, burada benim çektiğim bir kompozisyon, e, farklı bir fotoğrafçı arkadaşları çekerken, fotoğraf çekerken onları silüete düşürüp çektim. Spot ölçümünü alıp e, ölçümümü ışıktan alıp arkadaşlar ters ışıkta kaldılar. Güçlü ve güzel bir kompozisyon olduğunu inanıyorum. Güzel oldu. Herkes deneyebilir bu şekilde.
Hazır ters ışığı yakalamışken ben de seni fotoğrafçıyı çekerken çektim.
Evet.
Arkada Kayseri manzarası. İki fotoğrafçı kadrajda, arkada da Kayseri manzarası. Nasıl?
Evet Hasan'cığım güzel ama ben bu fotoğrafı anlatmayacağım.
Peki. Bulunduğumuz konumdan Erciyes tam olarak gözüküyor. Ee, timelapse yapmak için bekliyorum. Rüzgara rağmen umutluyum. Çekeceğim timelapse'i. Kayseriler e, Erciyes için Kayseri'nin gelini diyorlar. Şu an başında dua var. Duanın açmasını bekliyoruz. Rüzgar duracak ve çok güzel bir timelapse yapacağım. Umutla bekliyorum.
Bence çok fazla rüzgar var. Tripod da kuramayacağız nasıl olsa. Farklı bir alana gidelim hızlı bir şekilde.
Timelapse'i de büyük ihtimal alamayacağız. Rüzgar durmadı.
Durmadı, evet. Rüzgar, bulut kaldı yani, bulut akışı yok şu anda.
Ne yapalım?
Bulut akışı olsa daha güzel bir timelapse olabilirdi.
Başka bir yer mi edinelim yoksa günü bitirelim mi?
Bence gece fotoğrafına yetişelim. Farklı bir alandan, rüzgarsız bir alandan gece fotoğrafına yetişebiliriz.
Tamamdır. O zaman gidiyoruz.
Toparlayalım. Şu an Ali Dağı'ndayım. Ali Dağı'ndan komple Erciyes ve Kayseri bölgesini fotoğraflamak istedim. Ee, şu an kullandığım lens yirmi dört yetmiş olduğu için yirmi dört milimde komple alanı alamadım. Ee, tabii ki yirmi dört milimde geniş bir açı ama ben komple Kayseri'yi görmek istedim ilçeleriyle beraber. Bu yüzden panorama yaptım. yirmi karede panorama yaptım. yirmi karede panoramayı nasıl yaptım? Dikey kadraj panorama yaptım. Hem gökyüzünü hem e, yeryüzünü alacak şekilde yüzde yirmi beş birleştirmeli şekilde çektim bütün karelerimi. Daha sonra bunu dijital platformda birleştirerek panorama görüntü, tek bir fotoğraf olarak komple panoramik manzarayı görebileceğim. Az evvel e, gece çekimi için yapmak istediğimiz e, bölgede tripodu kuramadık çok rüzgardan dolayı. Ali Dağı'nın farklı bir köşesinde daha sığ bir alan buldum. Rüzgarı kesmesi açısından burası güzel. E, rüzgarı daha da fazla kesmesi için tripodun mümkün olduğu kadar yere alttaki çiviler vasıtasıyla sabitledim. Ne kadar kısa olursa titreşimi o kadar azalttım ve şu anda sıfır titreşime getirdim. Gece fotoğrafında e, baz aldığım olay akşam mavi karanlık dediğimiz bir saatimiz var. Akşam gün batımından hemen sonra e, halk diliyle eza, akşam ezanın okunduğu anda başlayıp yarım saat süren gökyüzünün mavi aldığı, büründüğü bir halde çekim yapıyorum. Kadrajımı ayarladım. Şehri e, mümkün olduğu kadar, lensimin alabildiği kadar yirmi dört milimde çerçeve içerisine aldım. Şehirde ışıklar yanmış vaziyette. Arabaların hareketleri, e, büyük binalardaki güzel ışıkları aynı şekilde fotoğrafıma yansıtmaya çalıştım burada. Diyafram değeri olarak dokuz diyafram kullandım. Çok kapalı olmasını istemedim. Çok açık da şey yapmadım. Ortalama bir değer aldım. E, yaklaşık otuz bir saniye bir çekim yaptım. Tabii bu çekimi yapmak hemen basıp da çekmiyoruz.
Ben uzaktan kumanda kullanıyorum. Ee, uzaktan kumanda ve kablolu deklanşör kullanıyorum. Kablolu deklanşörle neden kullanıyorum? Çünkü makine hiçbir şekilde titreşim gelmemesi gerekiyor. Hiçbir şekilde e, temas etmemem gerekiyor. O yüzden deklanşörümle uzaktan çekim yapıyorum. Aynı zamanda e, askı kayışımı çıkarttım. Bu da çok büyük bir engelleme yapıyor. Benim makinamda vizörü kapatma, ışığı almasın diye vizörü kapattığım bir düğmem var. Fakat diğer makinalarda askı kayışlarında siyah bir parça vardır. Normalde o parçayı çıkartıp askı kayışından şu şekilde vizörün içerisine yerleştirip buradan da ışığı kesebiliriz. Bu sayede makinenin içerisine herhangi bir dış unsurlardan ışık girmemiş olur. Bu şekilde kablolu deklanşörüne basıp yaklaşık değer olarak otuz saniye, otuz bir saniye bir çekim yaptım. Ve e, görüldüğü gibi I S O değerim yüzde. Gece fotoğraflarında mutlaka yüz A S A ve I S O'dan yukarı çıkmıyoruz. Çünkü daha temiz, greensiz bir fotoğraf almamız açısından. otuz saniyede hareketi e, kadrajımda gördüğüm uzaktan gelen araçların hareketini gidiş istikametlerine göre, gidişe göre kırmızı, gelişe göre beyaz çizgiler, yani arabaların stop lambaları ve farları alacağı şekilde bir çizgi halinde oluştu ve gayet güzel Kayseri'nin manzarasını gece olarak fotoğraflamış oldum.
Kayseri'de fotoğraf çekmek isteyen arkadaşlarımızın Kayseri ziyaretlerinde en çok bir hafta, en az üç gün Kayseri'de olmaları gerekir. Kayseri fotoğraf ögeleriyle ünlü bir şehrimizdir. Yerel yaşam, tarihi, otantik ve yemekleriyle Kayseri'yi fotoğraflamak gerekir. Kayseri Erciyes Dağı'yla, Talas, germir, özellikle Erciyes Dağı ve çevresindeki yerleşim bölgelerinde Sultan Sazlığı'nda belirli zamanlarda fotoğraf çekme imkanı vardır. Özellikle kuş fotoğrafı çekmek isteyen arkadaşlar için Sultan Sazlığı en önemli beldelerden biridir. Kayseri'de fotoğraf altın çağını yaşamaktadır. Bunun en büyük nedenlerinden biri Büyükşehir Belediye'mizin Belediye Başkanımız Mustafa Çelik'in katkılarıyla olmuştur. Kayseri'de görülmesi gereken bir yerlerden birisi de Hunat Hatun Medresesi'dir. Hunat Hatun Medresesi'nde özellikle Ebru sanatlarında Türkiye'de isim yapmış bir arkadaşımız vardır. Aynı zamanda fotoğraf sanatçısı da olan arkadaşımız Hüseyin Bey. Burada gördüğünüz gibi Ebru sanatına büyük katkılarda bulunmuştur.
Ben Hüseyin Garan, Ebru sanatçısı. Kayseri'de Ebru sanatını icra etmekteyim ve bu sanatı yeni nesillere aktarmaktayım. Ben de bu sanatı bu işin üstadı Mahmut Peşteli Hoca'dan öğrendim. Şu an sizin için de bir Ebru çalışması yapacağım burada. Şimdi buyurun. Ebru sanatı görünüşte baktığın zaman çok kolay. Hani insana ben de yaparım hissi veren bir sanat. Ebru sanatını öğrenmek aslında uzun yıllar isteyen bir sanat. Bir ustayla mutlaka çalışmanız gerekiyor. Yaşayan canlı bir sanat Ebru. Diğer sanatlar gibi değil. Ve biz Ebru'muzda doğal malzemeler kullanıyoruz. Kimyasal malzeme kullanmıyoruz. Ve Türk Ebru'sunun en büyük özelliği de burada ortaya çıkıyor. Bizim e, renklerimiz hem doğal e, ve aldığımız zaman kağıda yüzlerce yıl renkler solmadan e, güzelliğini koruyabiliyor. Boyalarımızın e, suyun üzerinde durmasını sağlayan, bu şekilde açılmasını sağlayan e, sığır ödü. Ve bunun yerini alabilen başka bir madde yok şu an. Evet.
Ebru'da en çok yapmayı sevdiğimiz çiçeklerden biri laledir. Lale görünüşte çok basit gibi duran bir çiçektir. Yapım olarak da aşamaları kısa sürüyor ama e, güzel bir lale yapmak e, yıllarca çalışmayı gerektiriyor. Bunu söyleyebilirim. Ebru yaparken böyle kendinizi buraya bırakıyorsunuz. Çevrenizi unutuyorsunuz. Şu an Ebru'muzu tamamladık. Bunu kağıda tespit edeceğiz şimdi. Evet. Ebru'muzu tamamladık. Kağıda aldık. Evet. İyi seyirler.
Şu gördüğünüz malzeme, şu malzeme o kadar enteresan bir şey ki bunu Çerkez bayanlar yapıyor.
Çerkez bayanlar.
Tabii. Şu görmüş olduğunuz sırma, sırmayı teker teker sarıyorlar. Yani çok basit bir şey gibi görünüyor değil mi? Ama
Evet.
bunun için yaklaşık bir bayan en az bir haftasını falan veriyor.
Sığar mıyız buraya?
Burada herkes kendi evi gibi gelir gider. Mesut'un yeri. Mesut'u Kayseri'de sevmeyen olmaz.
Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir Selamına güveniyorum. Gel otur.